Doğru ev sahibi olmanın, doğru araba sahibi olmanın en doğru adresi, en tasarruflu adresi Doğru Evim'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim efendim. Birinci grubumuzdan başlayacağız. Buyurun Melis Hanım, karıştıralım. 19 numarada Semih Erdem Malatya'dan Malatya'ya gönderiyoruz. Böylelikle sıra belirleme programının da sonuna gelmiş olduk. İnşallah hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Evleriniz, arabalarınız, sıcak güzel bir yuvanız olsun. Kazasız belasız araçlarınızı Rabbim kullanmayı nasip etsin diyelim. Kusur ettiysek, hata ettiysek affola. Bir sonraki sıra belirleme programında tekrar görüşmek umut ve dileğiyle hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.